Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Ee, bugün Jetpack e, Joyride'nin e, şey herhalde ikinci bölümünde. Ha, ikinci bölümündeyiz. Şimdi neyse, devam edelim. Bakalım en son skorun ay şey, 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 ya skorun kaç? Aa, iki yıldız olmuş şimdi. Birinci bölümde androidler vardı. Şimdi burada değişmiş. Aa, şişko. Geber. Biraz para kasmam lazım. Şu an az para. Geberim. Aha. En sevmediğim çıktı ya. Yer çekimini hiç sevmiyorum ki ben ya. Al işte. Ha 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 ha. Oha! Oha! Şurada bir tane daha geliyor. Bitsin artık ya. Ha, lazerli bölüm. Şişko çok hızlı kaçıyor ya. Dur lan. Oo. Aha. Oh. Güzel bir tane çıktı sonunda ya. Dümdüz yürüyelim. Aa, para. Ne? Onu almak zorundayım. Aldım. Ya. Ay. Ben hepsiyle kötü oynuyorum galiba. Tek motorlu iyi. Aa, uç. Allah. İzlesek mi? Hadi çevirelim. <clears throat> Hadi lan. Gerçi bu son hakkım ya. Abi yanlışlıkla yaptım. Video izleyince üç tane kazanıyormuşuz herhalde. Neyse. Tibest diyor. Ben şeye bakmak istiyorum. Hmm. Yok, bunlar değil. Ee, tabut açılmaya başladı. Hangisini seçmiştim? Aynen şu. Fragger Helmet yazıyor ya. dört bin diyor. Aş aşağısını. Şunu alalım. Şunu da almak istiyorum ama tabii şimdi değil. Altına bunu yapsak diyeceğim kötü olur. Pahalı hem de. Santa sat diyor. Noel Baba'nın şeyi. Kötü. Evet. Oynayak hadi.
Sanki böyle kurşun ata ata gidiyor. Bitiyor gibi oluyor. Evet, biraz konu bahsedelim. Ee, gelecek bölümde Minecraft gelecek. Daha oyunu satın almadım. A P K inmiyor bu tablete. Ay dur, yanlışlıkla kaldım. İzle. Video izle. Video izleyelim biraz daha. İşte Minecraft'ı indireceğim. Sonra Minecraft çekmeye başlayacağım. Ha, şimdi Minecraft A P K veya ücretsiz yoldan inmiyor. Ee, geçemez miyiz bakalım. Magic Rush. Ya şey, LoL'ün mobil hali herhalde. Ee, sokarım Magic Rush'a. Oo, memeler. Dön. Ha, tam. Böyle bir şey. Oha, yerler satın. Evet, Minecraft satın alacağım. Aldığımda onun videolarını çekeceğim. Bu kadar yani. Bir daha konuşmayacağım. Salıyorum. Hangisini alayım unuttum. Bunu. Sokacağım. Ya yine en sevmediğim çıktı. Alma taktiği bu işte. İşte yani ben bunu oynayamıyorum. Ah, roket. Ya mutlu şey. Roket. Ah, hayır. Bir daha video izleyelim. Daha hakkımız yok tabii ya. Bir, iki. Oh. Hadi bir daha çekelim. İnşallah can gelir ya. Çok sevinirim, yemin ediyorum var ya. Hı. Yüz. Game over. Oyun bitti. Ve adı. Eee no text. Tamam. Ne diyor? yirmi bin mi? Ne bu? Ne bu? Ne bu? Ne? Bu ne? Dur tahmin edeyim, paralı. Ya yapma lan seversen ya.
Evet, şu anda. Ben yirmi kere gördüm. Aa, bedava mı veriyorlar lan dedim. Adamlar kazık attı. Aha androidler. Ama uçuyorlar ya. Ben sizi devirmek istiyorum. Gelin buraya. Sen yeri kıracağım. Şu camlara kır, kırasım geliyor. Şu ca- Görmedim lan. Hep alta bakıyorum. Neyse en başta oynarız. Sıkıntı yok ya. Ezan okunuyor. Hmm. Kafalık varmış. Neyse almayacağım. Ben kendimden memnunum. Bana üç bin lazım. Bu üç bin bunun altına alabilmek için. Şişkoya bak hele. Androidler yine çıksaydı keşke ya. Bak uç uç uç. Uç. Aha yine Android. Gel lan buraya. Oyundaki en sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Android. Tabii benim tablet de Android. Bak. Hayır gitti. Lan hem o gitti. Aa. Abi. Bir tane mi hakkım var ya? Lan yanlışlıkla çevirdim. Hadi. Arkadaşlar cezalı oyunlar da gelecek tabii. Ben Berkay'ı çağırdım gelmedi şeref. Sıça sıça gidiyordum. Okul var diye de fazla atamıyorum. Roket geliyor. <laughs> Yanına yaklaşınca ateş ediyor. Uç. Adam domağı. Şu tamir şeyi çıksaydı hani rastgele kostüm ara, karakter veriyor ya. Aha geldi. Hem de roket geliyor. Aa ejder en nefret ettiğim. Al şunu. Yaktık adam. Aa! Bunun kuyruğu çaktım mı gidiyor. İki şey oldu jeton. Yanım. Roket geliyor bu arada.
Gözüm Allah. Ağzımı düzgün çıksın Allah aşkına ya. Şu şey çıksaydı ya. Ee, hangisiydi lan o? Asik asik uçuk uçuk. Ee, düşüneyim. O şey motorlu olan mıydı? Ee, robot vardı bir tane. Hem bir tane hem iki tane seviyorum ben bunlardan. Ah, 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 gitti. Ya yine kaçırdım. Asik asik. Bunu almak zorundayım. Üç oldu. Daha deminkini alsam dört. Geliyor. Ah, ah, fake attı. Of, az kalsın gidiyordu kendim. Ben kalırım herhalde bu işte. Ay, çok hızlı oldu. Kaçırdım. Ah! Gold Digger. Wow. Hadi lan. Bu son hakkım. Can çıksın veya bomba. Hayır. Ah, ah, ah. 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 Abi yine hızlı bu. Yapamıyorum ki ben böyle. Yine kalırım ben. Ah, ah, ah. Ah. Gelme. Uf, hayır bak yine kaçırdım. Ah, ah. Tamam, bu kadar kurtuluş yok ya. Bari bir tane jetonumuz olsaydı. Ee, neyse. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna gelelim. Ee, şimdi bir tane daha çekelim ya, bilmiyorum. Neyse, bye.